Şimdi de balık tezgahlarına bir göz atalım. Mevsimin balığı çinekop ve sarı kanat. Ancak palamut bolluğu da devam ediyor. Palamut bol olunca hamsi hala az. Peki fiyatlar nasıl? Cevabı geliyor.
Çaya çorbaya doldur torbaya baba.
Şu anda sezon çinekop, istavrit.
Balık taze balık. Tam mevsimi.
Evet, lezzetli de.
Helva gibi helva helva.
Sarı kanat, sarı sarı.
Şu anda hala da palamut devam ediyor.
Son günlerini yaşıyor ama hala denizden en çok o çıkıyor. Palamut balık tezgahlarının baş köşesinde.
Bu yıl palamuta fazlasıyla doyduk ancak bereketi hala devam ediyor. Hala denizlerden bolca palamut çıkıyor. Hem yağlı hem de boyutları büyük. Fiyatlarına gelince onlar da seksen ila yüz lira arasında tezgahta yerlerini alıyor.
Hamsi almıştım. Palamut.
İki tane palamut büyük. Kaç aldınız? yüz elli.
Ama ucuz bir şey kalmadı ki ya, ne diyelim yani, bir etin kilosu olmuş iki yüz lira.
Şu an en lezzetli çinekop, sarı kanat mevsim olarak başladılar. Yani tabiri caizse bal gibi balık yani.
Her balık mevsiminde güzel. O yüzden bugünlerde çinekop ve sarı kanat revaçta.
Hepsi olta balığı görüyorsunuz. Sırf canlı balıklar.
Hem boyutları büyüdü hem de yağlandılar. Fiyatlarına gelince tezgahta sarı kanat ve çinekopun fiyatı seksen ile yüz lira arasında değişiyor. Pırıl pırıl abi. Nasıl yapacaksınız onu evde?
Kızartma.
En çok hangi balığı seviyorsun?
Anne. Konuş konuş konuş.
Hangi balığı daha çok seviyorsun?
Babamın tuttuğu balıkları.
Ha, babanın tuttuğu balıkları ne tutuyor? Sormadın değil mi?
İstavrit.
Efendim ne alacaksınız?
Çinekop.
Çinekop alacaksınız.
Evet.
Tam mevsimi.
Evet.
Hamsi daha beklenen bolluğa ulaşmadı. Fiyatları normal bulan da var, pahalı diyen de.
Hamsi alacağım, o da seksen lira kilosu.
iki kilo yüz elli hamsi istavrit. Bedava.
Hamsi de tezgahlarda ancak beklendiği kadar bol değil çünkü palamut dönemi hala devam ediyor. Fiyatlarına gelince küçük boy hamsiler elli liradan satılıyor. Biraz daha iri olan hamsiler seksen liradan tezgaha konuluyor.
Fiyatlar abi biraz pahalı.
Birkaç hafta sonra havalar biraz daha soğusun. Biraz daha fiyatlar düşer, daha uygun olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.